Nur, Ayça'yla aranı ben mi bozdum? Öyle konuşuyorsun.
Sen bozmadın ama sen körükledin.
Körükledim mi? Gala gecesi, gala gecesi.
Hazal bir önümden çık.
Bak canım benim, ben seninle alıp veremediğim hiçbir şey yok. Ben Batu'nun karakterini baştan beri, girdiğinden beri biliyorum. Rahatsız olduğum bir karakterdi, dile de getirdim. Ayça'yla olmasını da istemiyordum. Seninle olmasını da istemiyorum. Çünkü Ayça'yı üzdü, seni de üzer diye düşündüğüm için, tamam mı?
Sen Batu'nun beni üzdüğünü düşündüğün için yapmıyorsun ki.
Benim
Sen burada baya baya benim karakterimden bahsediyorsun yani.
senin Batuhan'la olman bana bir şey kazandırmaz. Senin Ayça'yla dost kalman ya da düşman olman da bana bir şey kazandırmaz.
Bir şey kazandırmıyorsa Mehtap, burada oturup yapıcı konuşursun, anladın mı?
Anladın mı? Heh, kazandırmıyor.
Sen burada diyorsun ki Ayça işte sana Nur böyle yaptı, işte böyle mi dost olur, şöyle mi dost olur? Madem Batuhan'ı desteklemiyorsun, sadece Batuhan'la ilgili konuşursun, benimle ilgili değil yani.
Peki bir şey soracağım. Daha dün de VTR verildi. Dün de konuştuğum şeyler aynı, bugün de konuştuğum aynı. Dün dündür, bugün bugündür. Hepsi aynı. Farklı bir kelime kullanmıyorum.
Aynı da arkadaşım, kız gelmiş, ben kızla konuşmaya çalışıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum, yapıcı olmaya çalışıyorum, sen arayı ateşliyorsun.
Bir gün öyle, bir gün böyle değilim. Konuş.
Senin yapmaya çalıştığın şeyi anlamıyorum Mehtap ben.
Yavrum. Sakinleştirmeye çalışsam ne olacak? Ayça yumuşamış mı olacak?
Sen sakinleştirmeye de çalışma, hiçbir şey yapmasan ne olacak? Sussan ne olacak?
Bak, belki de sussam ne olacak? Haklısın, doğru. Orada sussaydım belki orada daha kötü konulara girebilirdiniz. Daha kötüsü yok çünkü.
Kötü konulara girebilirdik, öyle mi? Ondan mı Ayça senin kullandığın aynı cümleyi gala gecesinde geldi benim yüzüme söyledi burada.
Gala gecesi ne kullandı Ayça sana?
Gala gecesi sen bana demedin mi? Sen evli çiftleri de karı kocanın arasına da girersin. Gala gecesinde dedim.
Hayır, dedim ki evlensem seni eşimle tanıştırmam dedim.
Ne zaman dedin? Heh. Neden Ayça aynı cümleyi kullandı bana?
Sana yemin ediyorum bak, hayır, ben Ayça'yla asla senin muhabbetinden sonra ben Ayça'yla telefonda görüşmedim.
Birlikte mi anlaştınız bu cümle için?
Bu gala gecesinden beridir hiç görüşmedim. Buraya geldi bak, konuşmuş olsak söylerdi.
Vallahi nedense Ayça senin kurduğun cümlenin aynısını kurdu bana.
Neden biliyor musun? Gerçekten şu an ben bir sevgilim olsa, aram bozulsa git Nur teselli et demem. Çünkü sen Nur teselli ederken Batuhan'a aşık oldun yani.
Yahu ben bunu defalarca yapmışım gibi konuşuyorsun, anladın mı?
Yaptın, şimdi yapan sonra da yapar.
Niye yapayım? Ben duygularım var, o adama karşı bir şey hissetmeye başladım.
Ya Ayça'ya yapan başkasına da yapar.
Benim o dönemler bir duygum yoktu ki, ben şu anda hissediyorum bu hissi.
Ya bugün Ayça'ya, yarın bana Nur, yani bu senin yaptığın bir şey ve bu şeyleri, bu eleştirileri göze al yani.
Ya ne bugün Ayça'ya yarın bana? Sanki Ayça ile Batu evliydi, ben evliliklerini bitirttim yani onlara. Sanki boşanmalarına sebep oldum.
Yaptığın şeyden utanacağın yerde, yüzün kızaracağı yerde hala bize cevap veriyorsun ya.
Ya benim yüzüm niye kızarsın arkadaşım? Ben bu adamı seviyorum.
O zaman demeyeceksin eş ayırır, ev sevgili ayırır muhabbeti yapmayacaksın.
Ben gidip onların aralarını bozmadım. Bunlar zaten ayrılmıştı. Batuhan'ın hayatı farklı. Ayça gidip sevgili yapmıştı zaten. Sen daha neyin derdindesin?
Ya Nur, Ayça ile Batu'nun arasını yapan sendin. Şimdi bana aramızı bozuyorsun diyen mi sensin?
Ayça ile Batu'nun arasını yapan ben değildim. Ayça ile Batu'nun arasını düzeltmeye çalışan bir insandım ben.
Birinci seçildin ya, evet birinci seçildin bunun için.
Evet, evet kabul ediyorum.
Ya yüzün kızarsın işte, hala diyorsun şimdi Batu'dan etkileniyorum.
Niye yüzüm kızarsın olmuş bitmiş bir şey için? Sen hala kabul edemediğin şey ne biliyor musun? O dönemler ben Batuhan'a karşı bir şey hissediyor olsaydım ben zaten aralarını düzeltmek için bir şey yapmazdım. O gün yemekte de ben Batuhan'a dedim ki Batuhan kalk git, Ayça orada ağlıyor. Ben görüntülerde Ayça Semih'le dans ederken izledim. Ayça hüngür hüngür ağlıyor. Dedim ki kardeşim kalk, yani kalk git, kız orada ağlıyor Yani.
Ayça'nın elendiğine Sevindin sen ya.
Ben niye böyle bir şey yapayım ki o zaman?
Sen Ayça'nın elendiğine sevindin.
Derim ki otur birlikte izleyelim ya da kalk biz de dans edelim derdim yani.
Yorgan gitti, kavga bitti. Batu bana kaldı muhabbet yap. Bana ne arkadaşım, istediğinle ol. Ama bu benim tasvip ettiğim bir ilişki tarzı değil.
İyi sen tasvip etme. Benim senin tasvip etmene ihtiyacım yok zaten, konuşamam.
Ben Ayça'ya şey yapıyordum ya. İlişkisi dışarıda, hani burada gelin adayı dışarıda birini tanımaya çalışıyor diye. Daha kötüsünü gördüm.
Ben hayatım boyunca böyle bir şey yaşamadım.
Beterin beteri varmış. Bu evde gerçekten beterin beterini gördüm.
Mehtap, ben hayatım boyunca böyle bir şey yaşamadım. Yaşadığım için de çok üzgünüm. Ama yaşayacaklarım için de çok mutluyum.
Belki çok üzgünsündür.
Tamam mı?
Çok üzgünsün belli.
Evet, üzgünüm.
Yani şu an üzgünlükten ölüyorsun. Yüzün kızarıyor, üzgünsün.
Üzgünüm. Ayça'nın gidişi üzerine biraz Melis'le dertleştik. Melis beni anladığını söyledi. Çünkü aynı şeyleri zamanında o da yaşamıştı. Beni anlayabilmesi benim içimi biraz rahatlattı. Ama işin garip yanı biz Melis'le bu evde çok fazla kötü günler yaşadık. Mehtap'ın veya Ayça'nın anlamaması ve Melis'in yanımda olması da çok değişik bir his yani. Gerçekten kılçık gibisin.
Nur susar mısın?
Hani böyle ekmek arası balık yerken kılçık boğazına takılır ya.
Konuşulmak istiyorsun, farkındayım. Benim susmayacağımı da biliyorsun ya.
Hani kılçık boğazına takılır ya, su içersin gitmez.
Hayır, benim susmayacağımı da biliyorsun ya.
Burada böyle bir gıcık yapar.
Gündemde kaldın mı yeteri kadar?
Aynen öylesin. Şurama takıldın gitmiyorsun su içsem de.
Yeteri kadar gündemde kaldın mı?
Hazmedemiyorum yani seni.
Ha? Oldu mu istediğin? Nurbat konuşuldu bütün gün.
Ya yeter artık, sus ya! Hakikaten artık haddini bil insanlara karşı.
Susmayacağım.
Sus!
Susmuyorum. Gel sustur. Paramı sen mi veriyorsun?
Boş boş konuşup insanların sinirlerini bozma artık, yeter ya!
Allah Allah, niye boş? İspatlamamı mı istiyorsun? İzleteyim mi herkese?
Saygı duy, tamam mı? İnsanlara saygı duymayı öğren.
Kes sesini. Sen bana susmamı söyleyecek en son kişisin.
Seni çekmekten çok sıkıldım, yoruldum, burama kadar geldi artık.
Çekmek zorundasın.
Şu çeneni kapatman gereken yeri bil.
Eğer adayının yanında olmak istiyorsan erkekler evine söylersin, seni elerler.
Anladın mı?
Oldu mu? Madem burayı çekmek istemiyorsun. Söyle seni elesinler.
Burayı değil, seni. Mümkünse sensiz bir kısmetse olur evi diliyorum Allah'ım.
Tabii tabii. Burada kalman zaten. Önemli olan da burada kalman zaten. Tankut falan değildi. Sonunda itiraf ettin.
Mehtap, sınırlarını aşma bak.
Üf, sen mi belirliyorsun sınırlarımı?
Saygılı bir insan olmayı öğren. Çünkü bilmiyorsun.
Üf, sus.
Üf sus, kapa çeneni. Anca bu kadarsın işte. Başka lügatın yok.
Ya ben en azından senin gibi şey yapmıyorum. Ya sus! Demiyorum. Kibarca öf sus diyorum.
İnsanları ne kadar çileden çıkartabildiğinin farkına var diye yaptım.
Bana ne? İnsanlar yaptıklarından utanmıyorsa ben söyleyince mi utanacaklar ya da çileden çıkacaklar?
Vallahi hiç umurumda değil gördüğünüz üzere.
Çok da umurumda yani.
Çileden falan da çıkmam ben.
Ya sen mi veriyorsun kararı insanların utanıp utanmayacağını? Hı?
Aa, senin utanma hislerinin kaybolduğunu biliyorum ben. Yüzün bile kızarmaz.
Ben ne yaptım mesela utanılacak?
Senin yüzün bile kızarmaz. Onu çok iyi biliyoruz.
Ne için?
Hı hı.
Ne için?
Biz senin yüzüne bazı gerçekleri vurduğumuzda senin yüzün de kızarmıyor. Unutmuşum.
Ne gerçeği mesela?
Öf sus ya.
Hadi söyle.
Sus sus. Şu an hatırlamıyorum. Ama yeri geldiğinde emin ol hatırladığımda yüzüne vuracağım gene. Çünkü sende yüz kızarması diye bir şey yok.
Boş konuşuyorsun biliyor musun?
Hmm.
Öf, boş konuşuyorsun biliyor musun?
Gerçekten şu hayatta zor birinden nefret ederim ama senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden. Bugün Mehtap'a sus haykırışım artık gerçekten bazı şeylerin doluluğundandı. Evet, ben eleştiriye açık bir insanım. Ama aylardır Mehtap kendi ilişkim, ben ve Tankut hakkındaki yorumlarına karşı artık burama gelmiş durumdayım. Çünkü her şeyin bir dozu vardır, eleştirinin de bir dozu vardır. Yani evet haklısın demem gerekiyor herhalde ki çenesi kapansın. Ama şöyle bir durum var. Gerçekten Mehtap durması gereken yeri bilmiyor ve sırf ben değil çok insana bunu yapıyor. Son günlerde de bunu çok abarttı. Hiçbir şeye saygısı kalmaz hale geldi.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.